Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere oyunda elmaslarınızı nereye harcamalısınız? Daha hızlı nasıl elmas kasarsınız? Elmaslarınızı ne zaman harcamalısınız gibi birkaç soruya cevap vereceğim bu videoda. Video kısa olacak. E, gerekli harcamaları yapabilecek kişilere elmas için hangi paketleri alması gerektiğini de bu videoda göstereceğim. Şimdi belirli parayı artık yatırıyorsanız oyuna kalkınma fonunu kesinlikle almalısınız. Sanırım ne kadardı, bir dakika şuradan bir yerden göreceğim. Kalkınma fonu 329 lira. Gerçekten 329 liraya çok yüksek elmas seviyesi alıyorsunuz. Mesela burada belediyeniz 6 olduğunda 2000, 9 olduğunda 4000, 12 olduğunda 6000 gibi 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 gibi. İşte 25 olduğunda 50.000 elmas veriyor. Bunu kesinlikle almalısınız. Elmas için gerçekten en güzel paket budur. Bundan sonra eğer almak istiyorsanız daha ne alabilirsiniz? Kıyamet Günü Ekspresi'nden 30 günlük seçkin bilet alabilirsiniz. Bu size her gün 800 elmas verecektir. Seçkin bileti ilk alışınız özel 84 lira oluyor. Hani satın alım ilk satın alımınızda 84 lira oluyor. İlk aldığınızda 2800 elmas veriyor. Ondan sonra her gün 800 elmas veriyor. Seçkin biletle kalkınma fonu elmas için önerdiğim en iyi iki pakettir. Ondan sonra eğer ekstraya kaçmak istiyorsanız biraz burada mücevher biletini alabilirsiniz. Bu size kaç elmas veriyor? 250, 300, 250, 250, 250 falan elmas veriyor her gün. Eğer çok diyorsanız benim çok fazla elmas kasmam lazım, mücevher biletini de alabilirsiniz. Zombi öldürerek de elmas kazanabilirsiniz. Çünkü zombi öldürmek de şansa göre elmas veriyor. Daha üst seviyelerde mesela 12'de 5 verebiliyor şansa. 30'a gelelim. 30'da 30 elmas verebiliyor şansa. İleride zombi öldürürken de elmas kazanırsınız. Bunları yaptınız. Biraz artık elmas kasıyorsunuz. İşte günlük görevinizden de buradan her gün 100 elmasınızı alıyorsunuz. Çünkü günlük görevleri her gün tamamlamalısınız. Güzel bir ittifakta olursanız buradan VIP şeyleri de elmas da kazanabilirsiniz. Bakın mesela 100 elmas, 300 VIP. Ben buradan her gün bir sürü işte VIP alıyorum. Bak mesela 500 VIP şeyi vermiş. Deneyim puanı vermiş. Burada 200 vermiş. Artık belirli bir seviyede elmas kastınız. Elmasınızı nereye harcamalısınız? Elmasınızı ben kesinlikle ilk hedefiniz, ben mesela ilk yaptığım şey VIP 6 olmak oldu. Çünkü VIP 6 olduğunuzda kalıcı olarak ikinci bir inşaat sırası kazanırsınız. Yani eğer VIP 6 değilseniz bir inşaatçı basabilirsiniz. Hani mesela Sadece belediyeyi basabilirdim mesela. Ama VIP 6 olduğum için iki inşaatçı basıyorum. VIP 6 kesinlikle oyun başı ne kadar erken olursanız o kadar iyi. Kesinlikle elmasınızı başta VIP 6 olmaya bakın. Ondan sonra VIP 6 oldunuz. Elinize elmas birikti. Ne yapmalısınız? Elmaslarınızı biriktirin. Niye biriktireceksiniz? Çünkü oyuna elmas harcama geliyor. Elmas harcama etkinliği size 30.000 elmas harcadığınızda 13 tane sarı heykel kırığı veriyor. Bu verdiği kırıklarla komutanlarınızın becerisini arttırabilirsiniz. Gerçekten çok işinize yarar. Tamam, elmas harcamayı da şey yaptık. Yani artık elmas harcamayı da biliyorsunuz. İşte 2 gün sürüyor elmas harcama. 30 bin 30 bin, yani 60 bin elmas harcıyorsunuz. Size toplam 25 26 kafa falan veriyor. Yanında hızlar, gelişmiş arama haritaları da veriyor. Tamam, elmas harcamada harcadınız. Peki elmas etkinlikleri ne yapabilirsiniz? Mesela şimdi bir etkinlik geliyor. 25 seviye oluyor bu etkinlikte veya 20. 20'yi bedavaya işte zombi öldürüyorsunuz. Kurye istasyonundan satın alım yaptığınızda falan size veriyor. Öyle öyle seviye atlıyorsunuz. Şu an etkinlik olmadığı için gösteremiyorum. Etkinlik gelince size bir videosunu çekeceğim. İşte o etkinlikte yeni bir klasman açıyorsunuz 7000 elmasa. Açtığınız klasmanda 13 tane sarı heykel kırığı, hızlandırmalar, ekipman parça öğeleri, işte öyle bir sürü ödülün seviyesini 7000 elmasa açabiliyorsunuz. 7000 elmasa o ödülleri alıyorsunuz. Üstüne size 7000 elması son seviyeye geldiğinizde tekrar geri veriyor. Yani bedavaya ödül almış oluyorsunuz. O etkinlik geldiğinde size o etkinliğin de püf noktalarını göstereceğim. Siz şimdi VIP 6 olmaya bakın. Elmas kasmaya çok özen gösterin. VIP 6 olduktan sonra elmaslarınızı biriktirin. Her zaman şurada biriksin yani şu sağ üstte her zaman biriksin. Hiçbir zararı olmaz size. E, 7000 elmasınız kesinlikle olsun. Çünkü gelen etkinlikler çok güzel ödüller veriyor. Onun hediyelerini açmak için 7000 elmasa ihtiyacınız olacak. E, Elmasınızı biriktirmeye devam edin. Elmas harcamada VIP'ye basın. Sakın savaş merkezi gibi şeyleri yükseltmek için elmaslarınızı kullanmayın. Boşa şey yapmayın. E, yapmanız gereken tek şey elmaslarınızı VIP aldı olduktan sonra etkinliklere biriktirmenizdir. Bu videoda böyle kısa bir videoydu. Size elmas hakkında bilgi vermek istedim. E, yeni videolarda görüşmek üzere.